Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Çavuşoğlu açıkladı. Türkiye ile Ermenistan arasında tarihi karar. Değerli izleyenler, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, İstanbul-Erivan uçuşlarının kısa süre içinde başlayacağını belirterek, Ermenistan'la normalleşme konusunda karşılıklı temsilciler atadık. İlk toplantıda Moskova'da yapılacak dedi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, yıl sonu değerlendirme toplantısında konuştu. Çavuşoğlu'nun konuşmasından satır başları. Bu yıl pek çok sorunlu konuda normalleşme adımları attık. Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır, Bahreyn ve İsrail'deki temaslarımızı biliyorsunuz. Bu süreçleri gerçekçi bir yaklaşımla ele alacağız. Keza Fransa'daki ilişkilerdeki gerginliği azaltmaya başlamıştık. Ermenistan'la normalleşme konusunda karşılıklı temsilciler atadık. Ermenistan'la karşılıklı atanan temsilciler ilk toplantıyı Moskova'da yapacak. Ermenistan'ın bu yönde bir arzusu var. Bizse ilk toplantıdan önce temasların doğrudan olmasını istiyoruz. İstanbul-Erivan uçuşları da kısa süre içinde başlayacak. Zengezur dahil karayolu ve demiryollarının hayata geçmesi konusunda en son Rusya'da yapılan görüşmenin faydalı geçtiğini söyledi arkadaşlarımız. Umarım bu projeler bir an önce hayata geçer. Bu projelere en çok Ermenistan'ın ihtiyacı var. Afganistan'da binlerce kız çocuğuna eğitim veriyoruz. Kabil'de bir okul açılması için temaslarımız devam ediyor. Afganistan'ın üniversite sınavı birincisi kızımız Türkiye'de tıp eğitimi görüyor. Afganistan'da cesur bir karar alarak büyükelçiliğimizi açık tuttuk ve geçici yönetimde angajmana girdik. Katar'la birlikte Kabil Havalimanı'nın işletmesini devralmak için çalışıyoruz. Balkanların bin dokuz yüz doksanlara dönmesine izin veremeyiz. Doğu Akdeniz'deki çıkarlarımızı dikkatli bir şekilde koruduk. Kıbrıs'ta egemen eşitlik konusunda iki devletli çözümü uluslararası gündeme soktuk. iki bin yirmi birde Yunanistan ve Rum kesimi yedi kez kıta sahanlığımıza üçüncü ülke araştırma gemilerini göndermeye çalıştı. Hepsini engelledik. Yunanistan'ın Ege'de tansiyonu yapay bir şekilde yükseltme çabası istikrar için tehlikelidir. Burada tutumumuz son derece kararlı. beş yıl aradan sonra istişare görüşmeleri tekrar başlattık. Bununla birlikte Yunanistan'la istişare görüşmeleri tekrar başlattık. Avrupa Birliği ile ilişkileri somut bir şekilde ilerletmek istesek de maalesef Avrupa Birliği aynı iradeyi ortaya koyamadık. Üç konuda anlaşmaya vardık. Sağlık, güvenlik, çevre.